Evet, bugün fiyatıyla, kutu içeriğiyle ve performansıyla öne çıkan Hollyland Lark M iki incelemesine hoş geldiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kutu içeriği bayağı zengin. Kutumuzdan ilk başta mikrofonların ve kamera alıcısının, e, şarj olması için bir şarj kutusuyla beraber geliyor. Bu mikrofonların bir power bank'i. Buraya mikrofonları bu şekilde yerleştiriyoruz. Aynı zamanda alıcıyı bu şekilde yerleştirebiliyoruz. Kutunun hissiyatı premium, dokusu güzel, malzeme kalitesi güzel. Herhangi bir sallanma yok, herhangi bir gıcırtı yok. Sağlam bir şekilde oturabiliyor. Bu konuda gayet hoşuma gitti. Şimdi diğer kutu içeriğimize bakacak olursak, bu kameralara bağlama alıcısı. Buradan kameranın üstündeki yere oturtuyoruz. Ve buradan ses seviyesini kontrol edebiliyoruz. Aynı zamanda üstünden açma kapatma ve noise cancelling modunu aktif etme tuşu var. Bununla beraber bu şekilde iki tane alıcımız geliyor. Biri telefonuma takılı Type-C, bu da diğer mikrofon markalarında alışık olmadığımız kutu içeriği olduğu için Lightning adaptörü de eklemişler. Bu çok hoşuma gitti. Tabii ki içinden mikrofonumuz çıkıyor. Mikrofonumuz iki tane olduğu için diğeri burada. Bir tanesi de üstünde şu anda. O mikrofondan konuşuyorum. Mikrofonumuz üstünde bir tane mıknatısla beraber geliyor. Bunu kıyafetinizin arkasında mikrofonu da önüne koyarak birbirine sıkıştırabilirsiniz. Mikrofonun sesi aldığı kısım burası. Logomuz var. Burada sarı bir tuş var. Bu tuşla beraber mikrofonu basılı tutarak kapatabilirsiniz. Bir kere basarak noise cancelling modunu aktif edip veya devre dışı bırakabilirsiniz. İki kere basarak da kaydı başlatıp kaydı durdurabilirsiniz. Burası da şarj olma mıknatısları. Mikrofonumuz gayet küçük. Yani bir baş parmak kadar boyutunda. Şurada da bir L E D ibaresi var. Eğer dilerseniz kutu içerisinden çıkan sticker'ı buraya yapıştırarak logonun gözükmemesini sağlayabilirsiniz. Onu da göstereceğim şimdi. Kutu içerinin devamında, e, kamera alıcısını bağlamak için bir T R S kablosu, e, iki tane mıknatıslı kolyemiz var. Üstünüze, e, takmak istemezseniz veya koşu anında düşmemesi için vesaire kolyeyle böyle asabiliyorsunuz. Onu da bu şekilde. Bu gayet güzel düşünülmüş bir özellik. E, ihtiyacı olanlar için gayet güzel bir çözüm. İki tane dead cat var. Bu şekilde mikrofonları şuradan içine koyuyorsunuz. Burada bir bölmesi var. Ve bu şekilde, e, Type-C'den Type A'ya bir kablomuz çıkıyor.
Aynı zamanda yakanıza e, klipsle tutturabilmek için bir klips aparatı var. Bu şekilde. Bunun arkası da şu, şurası mıknatıslı. Bu şekilde yapışıyor. Bütün bu kutu içeriğini bir yere sığdırabilmek için Hollyland bir taşıma çantası koymuş kutuya. O da bu şekilde. Malzeme kalitesi güzel. Dokusu güzel. Üzerinde markanın adı yazıyor. Ee, içi geniş. Ayrı bir bölme yapmışlar içine bu şekilde. İki bölmeden oluşuyor. Ee, gayet güzel düşünülmüş bir şey. Bu şekilde de sıkıp kullanabiliyorsunuz, taşıyabiliyorsunuz. Bütün her şey de rahatlıkla sığıyor bu arada. Görmüş olduğunuz gibi kutu içeriğimiz bu şekilde. Dilerseniz şimdi mikrofon testimize geçelim. Şu anda beni Hollyland Lark M ikiden duyuyorsunuz. Mikrofon uygulama üzerinden en yüksek ses seviyesine getirildi. Aynı zamanda noise cancelling açık modunda. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yeşil ışık yanıyor. Yeşil ışık noise cancelling'in açık olduğu anlamına geliyor. Şu anda boştayken susuyorum ve sesi dinleyebilirsiniz. Şimdi ise bir kere basıp noise cancelling'i devre dışı bırakıyorum. Şu anda devre dışı. Görmüş olduğunuz gibi mavi ışık yanıyor. Noise cancelling aktif değil. Şimdi susuyorum ve sesi dinleyin. Şu anda bilgisayarım çalışıyor. Bir fan gürültüsü az da olsa var. Ses nasıl geliyor? Aralarındaki fark nasıl? Şimdi tekrardan aktif ediyorum. Şimdi tekrardan noise cancelling aktif oldu. Ee, noise cancelling uygulama üzerinden de high modda ve bunun low modu da var. İkisi arasında tercih yapabilirsiniz. Mikrofonun odadaki performansı bu şekilde. Şimdi gelin dışarıdaki performansına bakalım. Şu anda akşam trafiğinde dışarıdayım. Noise cancelling açık durumda. Yeşil yanıyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi ses noise cancelling açıktayken bu şekilde geliyor. Bir yandan arabalar geçiyor. Ee, rüzgar yok. Şu anda akşam trafiği sebebiyle bu caddeden çok yoğun olmasa da arabalar geçiyor. Ee, şimdi arabalar geçerken noise cancelling kapatıyorum. Gördüğünüz gibi mavi yanıyor. Noise cancelling kapalı. Bakalım şu anda ses nasıl geliyor? Bir yandan arabalar geçmeye devam ediyor.
Gördüğünüz gibi arabalar geçiyor. Şimdi ise noise cancelling'i açtım tekrardan. Aradaki fark nasıl? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz sesi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi ise mesafe testine geçiyoruz. Şu anda HOLLYLAND Lark M ikinin mesafe testine geçtik. Bir yandan iPhone'dan e, ölçüm uygulamasından ekran kaydı alıyorum. Şu şekilde metreyi başlattım. Arkamı dönüp yürümeye devam ediyorum. Bakalım, bir yandan konuşuyorum. Kaç metrede e, sesim kesilmeye başlayacak? Onu görmüş olacağız. Şu anda sekiz metre oldu. Ben biraz hızlı yürüyeceğim. Şu anda sesim geliyor mu bilmiyorum. Şöyle bir arkamı döneyim. Ee, sesim böyle mi geliyor yoksa sırtımı döndüğümde gidiyor mu bilmiyorum. Şu anda on sekiz metre oldu. Yürümeye devam ediyorum. Ekran kaydından görüyorsunuz. yirmi beş metre oldu. Yürümeye devam ediyorum. Devam ediyorum. Bir sırtımı döndüm. Şu anda el sallıyorum. Biraz uzaktayım. kırk metreye geçti. Bakacağız. Yürümeye devam ediyorum bu şekilde. Yürümeye devam ediyorum. Şu anda sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Bir yandan e, noise cancelling açık durumda. altmış beş metre oldu. Tabii bu ne kadar doğru gösteriyor emin değilim. iPhone'un ölçüm uygulaması. Devam ediyorum. Ee, bayağı bir uzaklaştım. Sırtım dönük. Tekrardan telefona doğru döndüm. Tekrardan telefona doğru döndüm. seksen, seksen yedi metre gözüküyor şu anda. Devam ediyorum. Yani şu anda hala da sesim geliyorsa inanılmaz. Çünkü çok uzaktayım. Şu anda telefona doğru döndüm tekrardan. Sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Şu anda yüz metre. yüz metreye geçtim gördüğünüz gibi. Ee, ve mesafem bu şekilde. Bayağı bir uzaktayım. Bakalım. yüz metreye geçtim. Şu anda sırtımı döndüm telefona. Şu anda ise telefona dönüyorum. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Bayağı uzaktayım. yüz metreye geçti. Eğer bu mesafeden sesi gayet net bir şekilde alıyorsa gayet iyi. Hiçbir problem yok demektir. Görmüş olduğunuz gibi mikrofonun kutu içeriği ve performansı bu şekilde. Ben bir haftadır kullanıyorum ve gayet memnunum. Hem boyutuyla hem performansıyla ve bunun yanında fiyatıyla beraber gayet tercih edilebilecek bir model. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için ve bana destek olmak için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Diğer içeriklerime göz atmak için kanala girmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.